Sevgili e, gazeteci ağabeyim Murat Ağırel ile e, son dönemdeki bahis operasyonlarını konuşacağız. E, ve e, hem bahis operasyonlarını hem bu bahis operasyonlarının aynı zamanda bir e, şikeye uzanma ihtimali var mı? Bunun üzerine e, konuşacağız. E, Murat Ağırel'in e, uzun dönem, uzun zamandır e, bir çalışması da var biliyorsunuz. E, özel haberler yapıyor bu konularla ilgili. Özellikle yasa dışı bahisle ilgili bir de kitabı var. Kirli Çark kitabı. Kirli Çark e, kitabı da e, gündem olmuştu. Hatta o kitap <laughs> yüzünden, e, o kitapta e, yazdığı şeyler yüzünden bir de Timur Soykan ile e, gözaltına alınmıştı. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ersin. İyi yayınlar, hayırlı olsun.
Sağ olasın abi, çok teşekkür ederim. Ee, YouTube'dan e, vakit buldukça e, yayın yapmaya çalışıyoruz. E, buradan e, gündeme ilişkin e, ya da elimizdeki haberleri izleyicilerimizle paylaşmaya çalışıyoruz. E, abi şimdi ben kısa bir girizgah yapayım. Futbolcular, e, eski hakemler, spor yorumcuları, kulüp yöneticileri bir bahis operasyonu yürüyor şu anda Türkiye'de. İki dalga operasyon oldu. İlk dalga operasyonda yirmi bir gözaltı kararı vardı. yedi Kasım'da bu e, operasyon gerçekleşti. Bunun gözaltına alınanlar içerisinde e, Eyüpspor Başkanı vardı, e, Murat Özkaya. O tutuklandı. E, Kasımpaşa Spor Başkanı vardı, e, Fatih Saraç. O emniyetten serbest bırakıldı. E, Kasımpaşa Spor'un yani Ciner grubunun sahibi, o dönemki sahibi Turgay Ciner vardı. Şu anda T M S F el koydu e, Ciner Holding'e. Fakat e, Turgay Ciner'in hakkında ilk dalgada yakalama kararı çıktı. E, ve on yedi hakem vardı ilk dalga operasyonda. E, tabii Cuma günü e, ikinci dalga bahis operasyonu gerçekleşti. İkinci dalga bahis operasyonunda kamuoyunun tanıdığı futbolcular da var. Örneğin Fenerbahçeli Mert Hakan Yandaş var. Örneğin Galatasaray'la e, Metehan Baltacı var. Ve yine kamuoyunun tanıdığı spor yorumcularından e, Ahmet Çakar var.
Ahmet Çakar.
Ahmet Çakar var. E, gözaltına alınan isimler arasında. Hatta bir parantez açalım. Bugün sağlık koşulları, sağlık durumu nedeniyle e, hastaneye kaldırılmış ve e, kalp krizi şüphesiyle hastaneye e, kaldırıldığı iddia edildi. Şu anda emniyetteler. Üç gündür emniyetteler. Yarın e, büyük ihtimalle sevkler gerçekleşir. Emniyet ifadelerinin ardından adliyeye sevkler gerçekleşir. Tabii bunların hepsi farklı e, nedenlerle gözaltına alınıyorlar. Aynı dalga operasyon kapsamındalar. Fakat e, örneğin Metehan Baltacı ile birlikte yirmi yedi futbolcu kendi takımına bahis oynamakla suçlanıyor. Ya da Mert Hakan'ın e, başkası üzerinden bahis oynadığı iddia ediliyor. E, bir de somut maçlar var. Bu örneğin e, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi dörtteki Ankaraspor Nazilli Belediyespor maçında e, doğrudan müsabaka sonucunu etkileyici e, hamleler yapıldığı söyleniyor. Bu kapsamda Ankaraspor Kulüp Başkanı e, kulübün sahibi, e, bunlar hakkında gözaltı kararı var. E, şimdi böyle e, bir taraftan işte eski, mevcut hakemlerden e, Zorbay Küçük hakkında gözaltı kararı var. E, Ahmet Çakar hakkında gözaltı kararı var. Şimdi e, ikinci dalga operasyonda da kırk altı kişi hakkında gözaltı kararı var. Bunların e, sekizi yakalanamadı diye biliyoruz. beşi yurt dışındaydı. E, yani otuz, e, otuz beş kişi yakalandı.
Beş.
E, otuz altı kişi yakalanmış oldu. Evet, otuz beş ilk başta, sonra otuz altı oldu. sekizine ulaşılamadı diye biliyoruz. İstersen buradan başlayalım. E, son e, gelişmelerden başlayalım. Sonrasında yasa dışı bahise doğru e, uzanalım. Nasıl değerlendiriyorsun e, bu operasyonları?
Bayağı başlıyor Ersin. Ee, daha çok fazla operasyon yapılacak diye düşünüyorum. Niye dersen savcılığın açıklamasında şöyle bir e, ayrıntılı bir e, nüans vardı aslında. Ona iyi dikkat etmek gerekiyor. Ne demişti? yüz bir futbolcu hakkında yapılan e, MASAK araştırması ve bahis sitelerindeki e, araştırma, bunun neticesinde ortaya çıkan yirmi yedi futbolcu gözaltına alındı. Bak, yüz bir futbolcunun, peki Türkiye Futbol Federasyonu kaç tane futbolcuya e, P F D K'ya sevk etti ve ceza verdi? Bin küsür tane.
Evet, binin üzerinde. Çoğu alt liglerde ama binin üzerinde.
Şimdi evet, bu futbolcular da araştırılıyor. Bu futbolcuların da MASAK'la ilgili raporları hazırlanacak. Bu kişilerle ilgili de yurt dışından yardım alınarak bahis sitelerinde bilgileri var mı yok mu kontrol edilecek. E, H T S kayıtlarına bakılacak. E, bununla ilgili başka kurumlarla ortaklaşa işlemler yapılacak. E, nihayetinde yeni isimler de çıkacak diye bekliyoruz. E, bu kaçınılmaz bir durum gibi gözüküyor. Buradaki asıl mesele şu. Mesela gözaltına alınan isimlerden e, Murat Sancak, daha önce ben bunun yasa dışı bahisle ilgili ve aynı zamanda bu süreçle ilgili çalışmalar yaptığım zaman Ersin, kendisine ulaşmış ve sorular sormuştum ki bu konuyla ilgili ne varsa ben anlatacağım diye varan bir varan iki diye şeyler paylaşmıştı kendi sosyal medyasından. E, ve bu, bununla ilgili de sonuna kadar gidilmesi gerektiğini anlatmıştı. Şimdi e, bu sürecin içerisinde yasa dışı bahis ve maç sonucunu etki etme, yani bu da şike oluyor. E, beraber yürütülüyor. Niye dersen Ankara Spor ve aynı zamanda Nazilli Belediye e, Spor'la ilgili gözaltılar Zonguldak Spor'un küme düşmesiyle alakalı. Çünkü o dönemde Zonguldak Spor e, iki takımın kendi arasında anlaştığını ve bunu, bunun nedeniyle de e, adil maç olmadığını ve lig düştüğünü e, belirtmişti ve bununla ilgili de açıklamalar yapmıştı. E, o dönemde Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili, e, Zonguldak milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz da bununla ilgili meclise soru önergesi vermişti. E, ve bu gündemden düşmedi. En nihayetinde de bugün gözaltına alınan insanların e, bu isimler olduğunu biz e, görüyoruz. Tabii ki ben bununla ilgili hala eksik olduğunu nitelendiriyorum. Niye dersen süreç yanlış işletiliyor. E, Türkiye Futbol Federasyonu kendi içerisinde e, bir soruşturma yapıyor. Daha doğrusu soruşturma demek doğru değil ama idari bir soruşturma yapıyor. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu'nun delil toplama veyahut da kanaat getirme gibi ya, hukuksal anlamda bir e, yetkisi yok.
Adli bir yaptırım yok.
Yok. Nihayetinde kendi içindeki e, bir soruşturmayı yapıyor. Ama bunu yaparken savcılıktan bağımsız olarak yaptığı zamansa e, adeta birçok kişiyle ilgili e, ne yazık ki sürecin de yanlış gitmesine sebebiyet veriyor. Ne, neden dersen. Mesela Mert Hakan Yandaş yanındaki bir kişinin de, daha doğrusu arkadaşı olan bir kişinin üzerinden bahis oynadığı gerekçesiyle gözaltında şu anda. Şimdi Fenerbahçe'nin kaptanından bahsediyoruz. Ve bu kişiyle ilgili, Mert Hakan Yandaş'la ilgili e, iddiada ne diyor? Yanındaki bir kişinin e, oynadığını iddia ediyor ve aralarında da para nakit alışverişi var diyor. Şimdi o zaman
Ya çok yüksek ihtimalle şöyle olmuş diyebilir miyiz? Mert Hakan Yandaş birisine para göndermiş. Bu para bahis için olmayabilir. Fakat para gönderdiği kişi bahis oynamış.
nihayetinde öyle diyor.
E, para gönderdiği kişi bahis oynamış. Şimdi Mert Hakan bununla suçlanıyor diyebilir miyiz?
Evet.
Yani e, onun açısından olumlu okumada e, bu çıkıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle ki Mert Hakan Yandaş e, öğrendiğim kadarıyla da şunu söylüyor. Ben zaten borç olarak gönderdim, geri aldım ve para e, trans, aramızda para trafiği var diyor. Ama bu diyor bahisle falan alakalı değil. Biz zaten kendisiyle borç alışverişi yapıyoruz diyor. E, peki bin küsür tane futbolcudan bahsediyoruz. Kendi adlarına oynayamayanlar da, başkasının adına oynayanlar da Türkiye Futbol Federasyonu bunu tespit edebilir mi? Hayır. Dolayısıyla diğer futbolcuları nasıl tespit edecek? Bahis oynayan, kendi maçına bile bahis oynayan futbolcuları nasıl tespit edecek? Edemez. Kim edecek bunu? Savcılık. Dolayısıyla savcılıkla koordineli yürütülmesi gerekiyor. O zaman burada bir haksızlık ortaya çıkıyor. E, bu gözaltına alınan isimlerden, mesela bizler gazeteci olarak birçok gözaltına alınan insanın e, savcılık soruşturmasının sonuçlarını ve aynı zamanda e, emniyetteki vermiş olduğu ifadeyi alırız ve kamuoyuna aktarırız bunu. E, şu anda gözaltına alınan veyahut da emniyette olan insanlarla ilgili herhangi bir ifade açıklandı mı? Hayır. Bırak onu, daha geçen soruşturmada tutuklanan Murat Özkaya'nın ifadesini alamadık. Siz alabil-, mesela alabilen bir gazeteci ben daha duymadım. Sır gibi saklanıyor. Savcılık kanalından bunu alamıyorsun.
Evet, doğru.
Kendi avukatı da vermiyor. Hiçbir şekilde duyurulmadı. Peki Fatih Saraç neyle suçlandı? Nasıl serbest bırakıldı?
Henüz emniyetteyken.
Yani henüz emniyetteyken kim girdi devreye?
Nasıl oldu? Bunların hepsi sır olarak saklanıyor. Bu kadar şeffaf yürütülen bir sürecin mutlaka bütün ayrıntılarla kamuoyuna anlatılması gerekiyor. Muallak bir taraf bırakılırsa bu kadar hassas ve kuyumcu tedirginliğiyle e, bu sürecin götürülmesi gerekirken ne yazık ki sürece zarar vermiş olur diye düşünüyorum ben. Savcılık bunu mutlaka e, düşünüyordur ve bununla ilgili adım atacaktır ama burada önemli olan isimlerden birisi Metin Korkmaz. Şimdi e, Metin Korkmaz dediğimiz isim sadece Adana Demirspor'da başkanlık ya da yönetim kadrosunda bulunmuş biri değil. Menajer olarak da yer alıyor. Hatırlarsan bu süreçler başladığı zaman ben çıkıp söylemiştim. Yani menajerler de var. Hakem, eski hakemler de var. Yorumcular da var. Futbolcular da var. E, yöneticiler, takım kulüp başkanları var. Bunların içerisinde daha farklı varyasyonlar da var.